Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim hocam ben de. Biz bugün ne yapıyoruz?
Muratçım yazılılarımız geldi biliyorsun. 8. sınıflarımıza bugün yazılı videosu çekeceğiz Muratçım. İkinci yazılı.
Başlayalım hocam o zaman.
Başlayalım Muratçım. Bakın arkadaşlar şimdi sana ben nereden geleceğini söyleyeceğim. Yapman gerekeni söylüyorum. Yapman gereken şey yapman gerekeni yapmaktır. Nedir o peki?
Nedir hocam?
Eline kalemi alacaksın.
Evet.
Defterini koyacaksın. Benim yazdığım, söylediğim soruları önce yazacaksın. Sonra da benim verdiğim cevapları oraya yazacaksın. Eğer o alanda iyi hissediyorsan kendini devam. Ha yok ben bu kardeşim bunu bilmiyorum diyorsan aç MEB kitabını. Çok güzel anlatıyor. Ona bir şöyle bir bak bakalım. Oldu mu ya?
Oldu hocam.
Ama benim dediklerimi bir önce bir yaz. Bak benim dediklerimi yazarsan hiçbir şey yapmazsan en az 70-80 alırsın.
Kesinlikle.
Evet başlayalım Muratçığım.
Başlayalım hocam.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şeyden başlayalım. Atatürk'ün Samsun'a çıkışından başlayalım.
Evet hocam.
Kurtuluş Savaşı'nın başına kadar falan geleceğiz. Şimdi çocuklar biliyorsunuz Atatürk Samsun'a çıkıyor. Sonra Havza Genelgesi var. Şimdi Havza Genelgesi ile ilgili sana mesela şöyle bir metin gelebilir. Mesela Atatürk Havza Genelgesi diyor ki bütün her yurda. Arkadaşlar diyor işte miting yapın diyor. İstanbul'daki hükümeti protesto edin diyor. İşgalleri protesto edin diye böyle her yere her yere telgraf çekiyor yani.
Evet.
Mesela bunun amacını sorabilir. Mesela direkt burada amaç niye diyor bunu bak düşün. Niye miting yap abi? Niye protesto et? Çünkü işgallere karşı halkta bir hareketlenme, bir milli bilinç, bir tepki yaratmak istiyor yani. Yani olana bir tepki gösterin. Öyle durmayın demek istiyor. Yani burada anahtar kelime bilinç kazandırma. Toplumda bir bilinç oluşturma. Oldu mu yavrum? Peki bir diğer nokta Muratçım, Amasya Genelgesi ile ilgili. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Amasya Genelgesi'nin maddelerini verecek, sana yorumlatacak. 3 maddesi gelecek. 1. Diyor ki Atatürk Amasya Genelgesi'nde, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bunu nasıl yorumlarsınız gibi bir şey gelecek. Bu Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesidir Muratçım. Yani neden yapıyoruz abi?
Evet hocam.
Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Bak gerekçe bu. Peki başka bir madde var. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyor. Bunu yorumla diyecek sana. Bu da ne? Abi bu da gerekçe. Yani bu da Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Yani iki tane var gerekçe. Peki bir diğeri milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararı kurtaracak. Bak bu da Kurtuluş Savaşı'nın amacını ve yöntemini ifade ediyor. Bak bunları yazdığın an olay bitmiştir kardeşim. Puanı kaptın. Şimdi bak burada bir şey var. Bak milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Evet burada amaç ve yöntem var. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak amaç ve yöntem ya. Tamam bak bu cepte. Bak bununla ilgili gelebilecek olan bir şey daha söyleyeyim Murat.
Nedir hocam?
Bu madde ileride Cumhuriyete geçileceğinin işareti olarak algılanıyor o zaman. Bugün de biz öyle yorumluyoruz. Oldu mu yavrum? Ya burada bir milli egemenlik vurgusu var. Aman dikkat. Buraya dikkat edelim. Oldu mu canım?
Evet hocam.
Bir diğer konu Erzurum Kongresi Muratçığım. Bak sana şöyle gelecek. Erzurum Kongresi'nde işte yapılan ilkler gibi mesela. Yani ilk defa olan şeyler nelerdir? Veya bununla ilgili bazı şeyler Artık yani ne şekilde soracağını şu an tahmin edemiyorum ama sen şunu bil bak. Erzurum Kongresi'nde ilk defa milli sınırlardan bahsedildi yavrum. 2. İlk defa temsil heyeti kuruldu ve 3. Manda himaye ilk defa reddedildi. Bak 3 tane ilk var. Bunu bir yere yaz. Bir de buradan nasıl bir şey gelir biliyor musun Murat? Manda ve himayenin reddedilmesiyle ne amaçlanmıştır? Arkadaşlar bakın, günün sonunda amaç ülkede bağımsızlığı sağlamak. Yani mandayı o zaman reddetmek yürek ister. Öyle kolay iş değil. Çünkü bayağı revaçta olan bir şey. Ve reddediyorlar. O zaman amaç ne? Bağımsız bir Türkiye isteniyor. Onu gösteriyor yani. Bunu yazdığın anda olay bitmiştir kardeşim. Peki Muratçığım bak, Erzurum Kongresi'nde bir şey daha var. Kuvayi Milliye yetkin milli iradeyi egemen kılmak esastır diyor. Bak böyle bir madde var. Burada da sana bunu yorumlatabilir. Bunu gördüğünde ileride aynen Amasya Genelgesi'ndeki o madde var ya, milletin azim ve kararını diyor ya, aynı onun gibi Cumhuriyete geçileceğinin ikinci bir işaret fişeği gibi algılıyoruz. Yani milletin milli irade lafı var ya arkadaşlar. İşte o Cumhuriyete geçişi bir anlamda o zaman anlatan bir ifade. Sana bunu yorumlatabilir. Aynen böyle yazacaksın. Cumhuriyete geçileceğinin bir işareti, ön işareti. Tabi o zaman açık açık demiyor tabi, Cumhuriyet falan demiyor ama ileride biz onu anlıyoruz. Oldu mu yavrum? Yani yorumlayarak. Peki bir diğer konu Sivas Kongresi Muratçım. Murat, Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin olarak reddedildi bak.
Reddedildi.
Erzurum Kongresi'nde ilk defa reddedildi. Sivas'ta kesin reddedildi. Peki başka ne oldu? Burada bütün cemiyetler birleştirildi. Bak sorunun geleceği yer burası. Atatürk Sivas'ta neden bütün cemiyetleri birleştirdi? Cevap: Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yürütmek için. Oldu mu yavrum? Tek elden yürütmek için. Dağınık olmasın. Yani düşünsene, Trakya Paşaeli Edirne'de, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Erzurum'da, birbirine alakası yok.
Evet hocam. Evet.
Olur mu? Bunları hepsini birleştirdi. Adı ne oldu Murat biliyor musun? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bak bunu da sorar. Adı ne oldu? Yani yeni birleşti ama adı ne oldu?
Tabii.
Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk oldu.
Müdafaa Hukuk Cemiyeti oldu.
Aman oldu mu yavrum? Bak buraya dikkat ediyoruz.
Oldu hocam.
Peki Muratçım, gelebilecek olan bir diğer soru. Sivas Kongresi'nde kurulan bir gazete var. İrade-i Milliye Gazetesi Muratçım. Amaç Sivas Kongresi kararlarını halka duyurmak, halkta böyle bilinç yaratmak, işte Kurtuluş Savaşı lehine kamuoyu oluşturmak gibi amaçları var. Sana sorunun gelebileceği yer iki türlü. Bir, kurulan gazetenin adı İrade-i Milliye. Amacı Kurtuluş Savaşı'nda halkı ne yapmak? İkna etmek, halkı motive etmek, kamuoyu oluşturmak, halkı bilinçlendirmek. Ne yazarsan yaz yavrum. Amaç bu. Oldu mu? Yani haber vereyim, işte magazin haberi vereyim, spor haberi vereyim. Böyle bir şey yok. Gündem savaş. Oldu mu yavrum? Hedefte bu var. Peki Muratçığım, bir diğer soru, gelecek olan soruyu söyleyeyim mi? Amasya görüşmelerinin önemi. Bak garanti. Ne olmuştu bakalım? İstanbul hükümeti Salih Paşa'yı Amasya'ya göndermişti Mustafa Kemal'in ayağına. Bak Ve orada işte Mebuslar Meclisi açılmasına falan karar veriliyor. Önemi şu. İstanbul hükümeti, bak iyi dinle abi, temsil heyetinin varlığını resmen ve hukuken tanıyor Muratçım. Bunu yazdığın an öğretmen böyle göbek atar Muratçım. Allah'ım ne kadar öğretmişim, ne kadar güzel öğretmişim diye. Bu garanti çıkar. Peki Murat, Misak-ı Milli'den de soru gelir. Bak o da nasıl gelir biliyor musun? Misak-ı Milli'nin maddelerini yaz diye gelmez abi. Önce dur. Nedir Misak-ı Milli? Misak-ı Milli Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde kabul edilen Kurtuluş Savaşı'nın yani bir anlamda yapılacaklar listesini ifade eden, ileride imzalanacak olan Barış Antlaşması'nın esaslarını belirleyen bir belge. Fakat bu belgede en önemli nokta bizim milli sınırlarımızı çizmiş olması. İşte bak, milli sınırlarımızın çizildiği yer Misak-ı Milli'dir yavrum. Olayın kalbinin attığı yer işte tam olarak burası Muratçım. Oldu mu cancağızım? Buna dikkat edeceksin. Misak-ı Milli'den gelebilecek olan bir diğer soruyu söyleyeyim mi? Bir maddesi var, onu yorumlatır sana. O madde ne biliyor musun? Siyasi, adli ve mali bağımsızlığımızı sınırlayan kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Bak bu ne demek? Yani ekonomik olarak bağımsız olmak istiyoruz demek Muratçım. Oldu mu? Yani böyle yorumlayacaksın. Ve başka bir soru Muratçım. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılması ile ilgili. Gelebilecek olan bak bir soru. TBMM Güçler Birliği ilkesini kabul etmiştir. Ne demek Güçler Birliği? Yasama ve yürütme yetkilerinin TBMM'de, hatta yargı yetkisinin TBMM'de olmasına biz Güçler Birliği diyoruz. Yani ilk meclis Güçler Birliği'ni benimsemiş. Bak sana buradan garanti soru gelir bak. Alta yaz. Hocam gelmedi de göreceksin bak gelecek. Bir diğer şey söyleyeyim mi? Güçler Birliği'nin yani kabul edilmesinin gerekçesi nedir? Yani neden böyle bir şey var? Bu gibi bir soru gelebilir. O zaman da cevabı şu olur. Abi hızlı karar almak. Bak bütün yetkiyi topluyor ya.
Tabii.
Hızlı olmak için. Çünkü savaş var ya Muratçım. Hızlı karar almak için Güçler Birliği'ne geçirmiş. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Bak bu da sana garanti gelecek. Bir diğer soru, meclise karşı TBMM kuruluyor ya Murat. Onlara karşı çıkan bazı ayaklanmalar var. Mesela bu ayaklanmaların içinde Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar hangileridir ve nedeni nedir gibi bir şey gelir. Ya metinde gelir ya böyle yalın halde gelir. Önce şunu bil abi. Düşmana karşı cengaver gibi savaşan iki tane adam vardı. Biri Demirci Mehmet Efe, diğeri Çerkez Ethem.
Evet.
Bunlar iyi güzel savaşıyorlardı ama TBMM'nin sözünü de pek fazla dinlemiyorlardı.
Dinlemiyorlar.
Dedi ki Mustafa Kemal bunlara, ya arkadaş bak düzenli bir ordu kuracağız. Gelin katılın bu orduya. Onlar da dediler ki ya biz böyle iyiyiz yani, bize müdahale etme. Yani bir emir altına girmek istemediler. İşte girersin girmezsin derken abi bu adamlar düşmana karşı savaşırken bir anda TBMM'ye karşı ayaklandılar.
Ayak
İşte ayaklanma sebebi bu Murat. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe. Düzenli ordunun emri altına girmek istemedikleri için.
istemedi.
Cevap bu. Bunu yazdığın an şıkır şıkır Muratçım.
Şıkır şıkır hocam.
Aynen öyle.
Şelale.
Aynen öyle. Muratçım bir diğer soru. TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemler.
Hmm.
Bir numara bak. Garanti çıkacak. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun kabulü. 2 numara. İstiklal Mahkemelerinin kurulması. 3 numara.
Rıfat Börekçi'den müftü, Ankara müftüsü, ondan milli mücadele lehine fetvaların, ne demek fetva yani? Dini hükümlerin alınması. İstanbul hükümetiyle haberleşmenin kesilmesi. Efendim Anadolu Ajansı'nın hakimiyeti milliyenin kurulması. Bunlar ayaklanmalara karşı alınan önlemler Muratçım.
Evet hocam.
Aman bak bu 4 mü oldu 5 mi oldu? Bunları ezberle yavrum bak. Bu da garanti çıkar. Oldu mu canım?
Oldu hocam.
Peki Murat bir şey daha söyleyeceğim. Sevr Anlaşması.
Evet.
Abi bak çocuklar bunu karıştırıyor. Şimdi bak beni iyi dinleyin. 1920 Ağustos'un 10'u. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, 2 sene geçmiş. Sevr Anlaşması'nı imzalıyor bizim İstanbul'daki hükümet. Sevr Anlaşması ne biliyor musun yavrum?
Nedir hocam?
Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren barış anlaşması. Yani Osmanlı'yı artık tamamen zapturapt altına alan, efendim Orta Anadolu'da böyle ona küçük bir devlet veren, Anadolu'nun batısını efendim Yunanlara ve İtalyanlara, efendim doğusunu Ermenilere, güneyini Fransız ve İngilizlere veren, yurdumuzu böyle çat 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 bölen berbat bir anlaşma.
Kesinlikle hocam.
Şimdi bak soru nasıl gelecek sana? Şöyle gelecek. Sevr Anlaşması hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Neden? Bak neden? Şundan dolayı. O zamanki anayasamıza göre çocuklar bir antlaşmanın yürürlüğe girebilmesi Mebuslar Meclisi'nde kabul edilmesine bağlı.
Evet.
Fakat o zaman Mebuslar Meclisi kapatılmış, İngilizler İstanbul'u işgal etmiş, ortada meclis falan yok. Padişah Saltanat Şurası diye bir şey topladı, gitti imzaladı. Ve böylece anlaşma kağıt üstünde yürürlüğe girdi. Ama hukuken geçersiz. İşte nedeni bu. Yani Mebuslar Meclisi onaylamadığı için yavrucuğum.
Evet hocam.
Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Evet, olay bu. Peki Murat bir şey daha var.
Nedir hocam?
Doğu cephesiyle ilgili 3. üniteye geçtik. Murat Doğu cephesinde biliyorsun Ermeniler var. Ermenilere karşı düzenli ordu. Orada 15. Kolordu savaşıyor. Kazım Karabekir. Şimdi bak sorunun geleceği yer. Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapanmıştır? Gümrü.
Gümrü hocam.
Bak Gümrü Anlaşması. Bak yaz bir yere.
Evet.
Ya da şöyle bir soru. Gümrü Anlaşması'nın önemi nedir? Abi TBMM'nin ilk siyasi başarısı. Ve evet ilk siyasi başarısı ve ilk defa bir devlet, bir dış ülke TBMM'yi tanıdı.
Gümrü'nün değil mi hocam?
Yani Ermenilerden bahsediyoruz. Ve Ermeniler artık dedi ki bizim için Sevr geçersizdir dedi Gümrü'yle. Yani Doğu Anadolu'da artık Türkler var demek istedi.
Evet.
Yani böylece Gümrü'yle bir anlamda Ermeni sorununu bir anlamda çözmüş olduk. Yani Doğu ile ilgili kısımlarında. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
Bir diğer soru Muratçım.
Nedir hocam?
Güney cephesinde. Bak Doğu cephesinde düzenli ordu vardı. Güney cephesinde yani bugün neresi oluyor? İşte deprem bölgesi dediğimiz Urfa, Antep, Maraş. O bölgede Kuvayi Milliye şehir şehir. Mesela Maraş Maraş'ı, Antep Antep'i, Adana Adana'yı, Urfa Urfa'yı savunuyor Muratçım. Bak Kuvayi Milliye savunuyor.
Evet.
Buradan gelebilecek olan soruyu söyleyeyim Muratçım.
Nedir hocam?
Bu Güney cephesi hangi anlaşmayla kapanmıştır?
Güney cephesi.
Ankara Anlaşması Muratçım.
Ankara hocam.
Fakat dikkat. Fransızlarla Ankara Anlaşması'nı imzalıyoruz. Güney cephesini kapatıyoruz. Fakat dikkat. Hatay Alınamıyor Ankara Antlaşması'yla. Yani güney sınırımız Hatay hariç çiziliyor.
Evet.
Yani bu ne demek? Güney sınırımız kesin olarak çizilmiyor Muratçım.
Evet hocam.
Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Aman bak buna dikkat edecekler. Yorum yaparken ona göre yapacaklar. Evet Muratçım. Olayın özü budur.
Hocam çok güzel. Gerçekten de çok katkılı bir video oldu arkadaşlara.
Evet Muratçım.
Hocam umarım çok iyi notlar alacaklardır.
İnşallah. Bak hocam şu soru çıktı, şu soru çıkmadı diye yazarlarsa bak beni de yönlendirmiş olurlar.
Evet hocam, yorumlarda bahsetsinler hangi soruların çıkıp çıkmadığından.
Aynen öyle Muratçım.
Hocam videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım, öpüyorum.